Enflasyon yüksekken asla bunları yapma. Sürekli harcama yapma. Varlıklarının hiçbiri satma. Aldığın parayı geriye yerine koyamazsın. Kredi kartı alma. Faizler yüksek olduğunda kredi kartı faizleri de çok yüksek olacaktır. Riskli yatırım araçlarından uzak dur. Altına yatırım yap. Dolar alma, doların kendi enflasyonu var. Kolay yoldan zengin olurum hayaline kapılıp iddia, kumar gibi araçlara bulaşma. Daha önce aldığın şeyleri temiz kullan, bir süre onlarla idare et. Paranı gereksiz yere çok yüksek fiyatlı ürünlere verme. Bu aralar dışarıda yemek yemek çok pahalı. Canının istediği şeyleri marketten daha ucuza alıp evde yapabilirsin. Ve moralini bozmadan enflasyonun düşmesini bekle. Bu konulardan dolayı kendini yıpratma ve çıkmaza sokma. Enflasyonlar iner çıkar. Her dönem benzer şeyler olmuş ve geçmiştir. Unutma, kötü şeyler sonsuza dek sürmez. Sen canını sıktın diye enflasyon düzelmiyor. Bireysel önlemlerini alarak en az zararla atlatmaya çalışman ilk önceliğin olsun. Seni seviyorum. Görüşürüz.